Ne pardon, yani şöyle bir olaya gireceğiz. <laughs> Bir dakika.
Onun kaynağı tepede miymiş?
Aynen. Bunu nasıl boşaltacağız Cem?
Sağ tıkla.
Sağa tıklıyorum zaten. <laughs>
<laughs> Dur bir bana atsana bir onu.
Abi şunu bir alır mısın? Ya ama böyle oğlum trollemediniz değil mi lan?
Ben ama bence troll yedi.
Ya oğlum troll yemem ben.
Yedin abi, artık çok geç yani.
Abi rek yedim.
<laughs> Ya bayıldım.
<laughs> Sarp oğlum, sarp sarp dedin. Aa! Cem!
Abi. Abi sonunda be.
Oğlum siz bizi trollersiniz ama biz suyu buluruz taklacılar.
Hoppa. Masal anlatıyor gibi girince abi.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Sen bir daha bak, ben bir kötü espri yapınca öyle bir şey yap. Bak ne oluyor, ben senden deli intikam alıyorum.
Vay. Sen benim öyle o. <laughs>
Ben ölmedim kardeşim, arkana
Ah! Abi bu nedir? Çabuk.
Of! Arkadaşlar çok hızlandım. Aa!